Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Uluslararası Arkeoloji Sempozyumu ve Arkeolojinin Altın Çağı sergisi düzenlendi. Sergi açılışına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında Türkiye'nin tarihi ve kültürel mirasıyla adeta bir açık hava müzesi olduğunu vurguladı.
Kültürümüzle adım adım abad ettiğimiz Türk İslam medeniyetinin en nadide eserleriyle nakış nakış süslediğimiz Anadolu, insanlığın tüm serencamını yansıtan bir açık hava müzesidir.
Anadolu'nun insanlık tarihinin en eski izlerini taşıyan bir medeniyet beşiği olduğunu belirtti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Arkeoloji anlamında çok köklü bir mirasa sahip olduğunun altını çizdi.
Tarihin akışını değiştiren nice devlet ve medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Arkeologlarımız çok iyi bilir. Bu toprakların her bir katmanı, bu katmanlarda gün yüzüne çıkarılan her bir eser sizi tarihin en kadim sayfalarına götürür. Bununla birlikte arkeoloji alanında da çok zengin, çok köklü bir mirasın sahibiyiz. Bu hazineyi ortaya çıkarmak, belgelemek, ihtimamla korumak ve yeni nesillere en güzel şekilde bırakmak bu bakımdan son derece önemlidir. Sahip olduğumuz birikimin görünür kılınması ve tüm detaylarıyla korunup geleceğe aktarılmasına ecdadımız büyük özen göstermiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, kültürel kimliğin kökenlerinin bu topraklarda aranması gerektiğini de belirtti. Osmanlı'dan bu yana tarihi eserlerin korunmasına verilen önemi anlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu eserlerin Türk arkeolojisine yön veren adımlar olduğuna değindi.
Şunu öncelikle ifade etmekte fayda görüyorum. Tevarüs ettiğimiz tarih ve medeniyeti, içinde yaşadığımız coğrafyayı hakkıyla anlayamazsak gelecek rotamızı doğru çizemeyiz. Arkeoloji sahasındaki çalışmalarımız Cumhuriyet'in ilk yıllarında atılan kararlı adımlarla daha da gelişmiş ve ivme kazanmıştır. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda kurulan müzeler, farklı yerlerde başlatılan kazılar ve üniversitelerimizde açılan arkeoloji kürsüleri bu alandaki bilimsel çalışmaları bir üst noktaya çıkarmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi üçte başlatılan Geleceğe Miras Projesi'yle arkeolojiye ayrılan kaynaklara da değindi.
iki bin yirmi üçte Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı arkeoloji çalışması olan Geleceğe Miras Projesi'ni başlattık.
Bu projeyle Türkiye'de arkeolojiye ayrılan kaynağı kat be kat artırdık. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.